Ben Profesör Doktor Eser Özgencil, VetAmerikan Hayvan Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Kedilerde katarakt, göz içi lensinin saydamlığını kısmi veya total olarak kaybetmesine denir. Göz içi lensimizin fonksiyonu nedir? Göz içi lens sadece ışını alır, görüntünün şekillenmesi için ışını değişik derecelerde kırarak retina üzerinde odaklanmasını sağlar. İşte bu katarakt dediğimiz olayda lensin kısmi veya total yoğunluk kazanmasıyla arkaya ışın geçmeyeceği için mekanik bir engel oluşacak ve hayvanlar kısmi veya total olarak kör olacaktır. Köpeklerde ve insanlarda çok görülmesine rağmen kedilerde daha sıklıkla karşımıza çıkar. Yavru kedilerde beslenmenin önemli olduğu vurgulanmaktadır katarakt gelişimini önlemek için. Bu amaçla B vitamini, C vitamini, omega asitleri bunlarla desteklenmesi çok önemlidir. Kedigiller ailesinde yapılan araştırmalara göre yetersiz amino asitle beslenme hayvanın göz sağlığını olumsuz yönde etkilediği bildirilmiştir. Bunun dışında yaşlılık. Yaşlılık da tabii ki katarakta bir olumsuz faktördür. Katarakt yaşlı kedilerde şekillenebilir ancak yaşın ilerlemesiyle lensin e, yoğunluğunu kazanması dediğimiz, yaşlılık sklerozisi dediğimiz senil nükleer sklerozisten mutlaka ayırt edilmesi gerekir. Bunun dışında ırk yatkınlığı da söz konusu olabilir. Tabii ki her ırkta görülmesine rağmen Birman, Himalayan ve British Shorthair'lerde bir yatkınlık gözlenmiştir. Kataraktın en önemli nedeni şimdi bahsedeceğim travmadır. Travma bir sürü hastalığı peş peşe indükler. Birincisi, bu travmayı ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi yaralanma olmadan gerçekleştirilen künt travmalar. İkincisi ise sivri objelerle korneanın delinmesi ve nihayet lens kapsülünün hasar görmesi sonucu oluşan penetran travmalar olarak sınıflandırabiliriz. Her ikisinde de göz içinde gözümüzün vasküler dokusu olan üvea dediğimiz tunica vasculosa bulbi denilen tıbbi olarak ve üzüme benzetildiği için de üvea denilen bir damarlı tabakası vardır. Bunun iltihaplanması, yangısına üveitis adı verilir. Bu üveitis travmaya bağlı olarak gelişir ve kataraktı indükleyebilir. Bunun dışında gelişen üveitler ise yine hayvanlardaki enfeksiyöz hastalıklar, bunu açarsak viral ve bakteriyel hastalıklar ve paraziter enfestasyonlardır. Demek ki bizim için üveitisin tetiklenmemesi kedilerde çok önemlidir, katarakt gelişimini önlemek için. Bunun dışında lens çıkıkları dediğimiz lens luksasyonlarında ve göz içi neoplazileri de üveitisi dolaylı olarak da kataraktı indüklerler. Kataraktın belirtileri, en önce hasta sahibinin dikkat etmesi gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Hayvanların ırk yatkınlığı var ise, yaşlılarsa, her gün yaptığı davranışlarında bir farklılık varsa, E, tanıdığı objeleri tanıyamama belirtisi var ise, merdiven başında durup şaşkın şaşkın e, dikkat kesilmeleri söz konusu ise, oraya buraya çarpıyorsa mutlaka veteriner hekime getirmeleri gerekir. Bu belirtileriyle geldikten sonra kataraktın tanısı veteriner hekim göz kliniğinde değişik aletler kullanılarak ve testler yapılarak konur. Bunlardan birisi rutin görme deneylerini yaptığımız klinik muayenedir. Yarı karanlık bir ortamda gerçekleştirilir. Pupiller ışık reflekslerine bakılır. Nörolojik problemi var mı yok mu? Bunun dışında tabii ki olmazsa olmazımız direkt oftalmoskop ve indirekt oftalmoskop ile göz dibi detaylı olarak incelenir. Bunun yanı sıra göz tansiyonu seyreden yanında bir hastalık var mı diye göz tansiyonunu göz ardı etmemek gerekir. En önemlisi B-scan ultrasonografi veya B-scan sonografi. Bunun ile gözün ön segmentinden arka segmentine kadar tüm yapıların ultrasonografisi gerçekleştirilir. Burada kataraktın tanısı rahatlıkla konulmaktadır. Bunun yanında katarakt vardır fakat retinanın fonksiyonu normal midir? Bu ameliyatı yapmak gerekir mi? Bunun için de retinanın fonksiyonunu değerlendiren E R G cihazından faydalanır. Ayrıca tabii ki demin bahsettiğim viral ve bakteriyel enfeksiyonlar ve paraziter enfestasyonlar için kan muayene testleri yardımcı olacaktır. Kataraktın tedavisi kesinlikle diğer canlılarda da olduğu gibi sadece cerrahidir. Bu nasıl olur? Anestezi altında fakoemülsifikasyon denilen bir yöntemle lensi ön kamerada parçalayıp daha sonra aspire etme prensibine dayanır veyahut da istenirse de bu imkan yoksa manuel olarak elle yapılan ekstrakapsüler lens ekstraksiyon tekniği dediğimiz teknikle de gerçekleştirilir. Katarakt operasyonundan sonra göz içi lensi hekimin inisiyatifine göre, hasta sahipleriyle görüşülmesine göre konulabilir veya konulmayabilir. Bunun dışında kataraktın medikal tedavisi lensin kendisi için değil, bununla alakalı olan hastalıkları minimuma indirmek için yapılır. Travmanın bir kedide ne dedik? Üveiti, yani göz içi iltihaplanmasını tetiklediğinden bahsettik. Bu göz içi iltihaplanmasından sonra ne olabilir? Katarakt olabilir dedik. Buna bağlı olarak glaukom tetiklenebilir dedik. Lens luksasyonu olabilir ama çok fazla bilinmeyen en önemli olaylardan biri ise kedilere spesifik posttravmatik sarkoma olayıdır. Geçmişten geçirildiği travmaya bağlı olarak sarkomalar gelişebilirler. O yüzden antiparantez katarakt cerrahisinin de bir travma olduğu ve kedilerde böyle bir komplikasyonun da katarakt cerrahisinden sonra olduğu bilinmelidir.